Bir göreyim lütfen. Gerçi ışık da düştü de bu saatte de düşüyor. Büşra, görebilir miyim seni? Büşra'yı bir göreyim lütfen. Büşra, sen ne kadar uzaklıktasın? Yakında mısın? Oraya. O kuyular, yani mıntıka temizliğinin yapıldığı yer otele yakın yerde mi?
Didem Hanım iyi yayınlar. Yaklaşık 1-2 dakika arka tarafıma doğru yürüdüğümüz zaman söylenilen yere gelebiliyoruz.
Peki bir de orada çok ne kadar kuyu var bu şekilde atık suların gitti, sıcak suyun olduğu çok kuyu var mı? Yoksa birkaç tane sıcak kuyu bu lojmanların olduğu, eskiden lojman olarak kullanılan otele çok yakın yerde mi sıcak su kuyuları var? Bir de araçla gelinebiliyor mu oraya kadar?
Didem Hanım şöyle öncelikle...
Araçla gelinebiliyor mu? Bir de onu söyler misin lütfen?
Tabii ki Didem Hanım, öncelikle kameraman arkadaşım Süleyman Özcan'dan rica edeceğim. Nerede olduğumuzu tam olarak size tekrar gösterelim. Sol tarafımızda molozların olduğu yerdeyiz. Oranın arka tarafındayız. Ve hemen yolu da takip ederseniz buradan da yine arabayla arka tarafa bulunduğumuz noktaya çok rahat bir şekilde gelinebilir.
Evet.
Su kuyuları arazide dün de gösterdiğimiz gibi çok sayıda olduğu gibi burada da yine fazla sayıda bulunmakta. Ancak buradaki kuyuların şöyle bir özelliği var. Sol tarafta az önce gösterdiğimiz yerde termal oteller bulunmakta ve bu otellerden gelen sular burada bulunan kuyulara geliyor direkt.
Hı. Çok yakın hemen. Birkaç yerde kuyular var. Ama bence bu kadar uzağa sen gitmedin. Ben senin burada olduğunu düşünmüyorum. Senin az önce gösterdiğin bu lojmanların hemen altındaki o sıcak su kuyuları var ya. Otele çok yakın. Hatta sen sabah saatlerinde bir çekim yaptığında buharlar da çıkıyordu. Yani 60-70 derece civarında.
Evet. Evet, evet.
Ben oralarda, cesedin oralarda olduğunu düşünüyorum. Yanılıyor muyum yoksa hislerim beni yanıltıyor mu?
Ben ne diyeyim Didem Hanım, ben öyle bir şey yapmadım diyorum ben. Ben oraya hani hiç gitmedim. Oraya hiç gitmedim benim ya.
Ama 2 saat boyunca nerede olduğunu bilmiyoruz ki senin.
Ben hani orada hiç gitmedim ya. Bak 1,5 sene falan çalıştım orada, ben hiç oralara inmedim.
Lojman oraya da mı inmedin? Lojmanların olduğu yere. Büşra teşekkürler canım. Lojmanların oraya da mı inmedin?
Aşağıya mı?
Hı.
İnmedim Didem Hanım.
Hiç inmedin oraya.
Benim evet ne işim olacak benim orada?
Arkadaşlar Büşra'yı alabilirsiniz. Büşra'cığım çok teşekkürler canım. Sağ olun. Hakan duyuyorsun değil mi beni? Yayın yaparken beni duyduğunu tahmin ediyorum. Tamam, çok teşekkürler. Sağ ol Hakan. Ha?
Ben oralara hiç inmedim Didem Hanım. O kuyuları gösteriniz. Kuyuların, yani benim kuyularla ne alakam var?
Pazartesi bazı verileri açıklayacağım ama. Neden bu soruları sorduğumuzu pazartesi günü daha net anlayacaksınız sevgili izleyiciler. Şu an açıklayamıyorum. Tamam. Pazartesi daha net açıklayacağım o verileri. Bazı veriler var elimde çünkü. Ama şu an açıklayamıyorum yani.
Tamam Didem Hanım.
Ne olduğunu sen çok iyi biliyorsun aslında.
Şimdi gelelim oğlunun Taha'nın görüntüsüne. Hazır mısın Taha'yı izlemeye?
Hazırım.
Tamam. Sevgili izleyiciler, Taha 6 yaşında olduğu için RTÜK kuralları gereği, hukuk gereği ben çocuğumuzun görüntüsünü, sesini hiçbir şekilde size ekranlara getiremeyeceğim. Ekranda sadece Mithat'ı göreceksiniz. Bir müzik duyacaksınız. Bir 40 saniye, 50 saniye kadar. Ama ben de Mithat'ın suratına, yüzüne, mimiklerine çok dikkatli bakacağım. Sizin de çok dikkatli bakmanızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Oğlunu duyduktan ve izledikten sonra içeride müzik olmayacak. Sadece ekranda, özür dilerim, bir süre müzik olacak ve Mithat olacak. Çünkü oğlumuzun Taha'yı korumak adına sesini hiçbir şekilde dışarı veremem yani. Ama Taha 3 ay sonra oğlunu ekranda görecek. Oğlu cinayet anını anlatıyor. Cinayet, ama ben size ekranda anlatacağım. Taha'nın neler söylediğini size anlatacağım. Ama maalesef sadece babasını ekranda izleyeceksiniz. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazır mısın?
Evet.
Sevgili izleyiciler, yorumlarınızı bekliyorum. Sizden çok istirham ediyorum. Ve içerideki herkesten de çok aşırı sessizlik istiyorum. Asla ve asla ses istemiyorum. Tamam. Ben Mithat'ı izlemek istiyorum. Oğlu Taha'yı gördüğünde ne yapacağını çok merak ediyorum. Sustum. Mithat ekrana gelsin tek. Mithat ekrana gelsin. Hadi müziği ver. Le de içeride görelim çocuğumuzu.
Oğlun bunları anlatıyor Taha.
Didem Hanım, ben bunları kabul etmiyorum. Ben böyle bir şey yapmadım çünkü.
Şöyle sevgili izleyiciler, baban annene ne yaptı diye soruyoruz. Büşra muhabirimiz soruyor. Elinde çocuk bir bıçak gösteriyor. Bıçak tutuyor. Şöyle hem yukarıda bir tane bıçaklamışsın, bir de kalçaya bıçakla vurmuşsun.
Ben öyle bir şey yapmadım. Hani yemin billah ederim. İsterse Kur'an'a da el basarım. Öyle bir şey yapmadım ben.
Peki Taha niye bunları anlatıyor?
Bilmiyorum ben.
Çünkü Taha bunları yetkililere de anlatıyor. Sürekli çocuk böyle konuşuyor değil mi evde?
Bilmiyorum Didem Hanım. Evet.
Evet.
Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Çocuk bence gördüğü ve duyduğu şeyleri anlatıyor. Bak Taha çok zeki bir çocukmuş.
Ya tamam zeki, ben zeki değil demiyorum.
Ha.
6 yaşında, tamam 6 yaşında bir çocuk.
Tamam.
Öldürdük, bir kabını gömüp geldik diyormuş. Bir taşın dibine, bir çamın dibine. Ben de hangisine bak şimdi bu şey diyorum. Şimdi bu,
Çocuk anlatıyor. Ben sana çocuğu, senin Taha değil mi, senin oğlun değil mi?
evet benim oğlum.
E peki oğlun niye anlatıyor böyle?
Ne bileyim ben Didem Hanım.
Anne onu bıçaklamışsın. Taha neden böyle konuşuyor o zaman?
Ne bileyim ben Didem Hanım ya.
Senin oğlun, tanımıyor musun oğlunu?
Ya tanıyorum. Ha 3 aydır ben onu hani hiçbir şey etmiyorum. Yani şey demiyorum, konuşamıyorum.
3 aydır konuşuyor. Zaten 3 ay öncesinde de Taha sürekli bunları anlatıyor. Sürekli hatta annesinin fotoğrafına bakamıyormuş değil mi Rıdvan?
Bakmıyor çocuk.
Annesinin fotoğrafını gösterdiğinizde ne yapıyor? Mine'nin?
Dışarı çıkıyor.
Ha?
Dışarı çıkıyor.
Dışarı çıkıyor. Fotoğraf, çocuk annesinin fotoğrafını gördüğünde, Mine'yi de görelim ekranda lütfen. Heh. Annesini ekranda gördüğünde ya da fotoğrafını gördüğünde çocuk dışarı çıkıyor. Bakamıyormuş annesinin yüzüne. Neden?
Neden ben mesela benimle birlikte kalırken ben gösteriyordum mesela annen yere gitti diyordum. Annesinin fotoğrafını o da o zaman da bakmıyordu telefonda.
Ne diyordun annene? Çocuğa ne diyordun annesiyle ilgili?
Ya telefonda ben de gösteriyorum fotoğrafını.
Ha?
Ana oğlum annenle sen bak uyuyordun diyordum. Annen yere gitti diyordum. Bakmak istemiyordum mesela. Kötü annem diyordu.
Kötü anne diyor yani.
Kötü, vallahi billahi böyle diyordu ya. Ciddiyim böyle diyordu değil mi hanım? Abi sürekli yani niye seninle kalayım ben diyordu.
Sen çocuğu bir yönlendirmeye çalışmışsın da
Ben çocuğu hiç yönlendirmedim. Hiç yönlendirmedim.
çocuk birebir cinayet anını anlatıyor yani.
Hayır, ben hiç öyle bir şey yönlendirmedim. Ama yönlendirenle iyi yönlendirmiş.
Hayır.
Vallahi bilmiyorum, ben hiç öyle bir şey yapmadım.
Pedagog eşinin alınan ifadesinde çocuk aynı şeyi söylüyor.
İstikrarlı yani çocuk.
İstikrarlı çocuk sürekli.
Senin kadar çelişkili değil.
Evet, senden daha böyle aynı şeyleri net anlatıyor. Çocuk her şey bir şekilde annesinin ölümüne şahitlik etmiş.
Ben böyle bir şey yapmadım. Ben bunu diyorum, başka bir şey demiyorum. Ben böyle bir şey yapmadım.
Ceset çıkmadan bir şey söylemeyeceksin sen çünkü.
Ben böyle bir şey yapmadım işte. Ben böyle bir şey yapmadım.
Peki neden Hüseyin öldürdü demiyor da başkası öldürdü demiyor da? Çocuk çünkü sabah yani gece kalkmış ya sabaha doğru, daha doğrusu.
Evet.
Ağlayarak uyanmış ya.
Tamam. Doğrudur.
Annesinin gittiğini görmemiş mi? Annem gitti, biriyle gitti de diyebilirdi. Hiç öyle bir şey söylemiyor.
Annem yok dedi işte bana. Annem yok dedi.
Kalkmış ya, beraber yatıyorlar ya, beraber yatmıyorlar mı bunlar?
Beraber, evet beraber yatıyordular.
Ha?
Beraber yatıyordular. Ben diğer odada yatıyorum.
Yanından ayrılsa annesinin gittiğini fark etmez mi?
Ya bilmiyorum işte bana öyle dedi Didem Hanım. Ağlayarak.
Anne anne diye uyanıyor ağlayarak, anne anne diye niye uyansın çocuk yani?
Ben ne bileyim Didem Hanım, ben hani uyanan ağlarken yani şey etti. Ağlıyordu. Sesini öyle duydum ben.
Çocuk niye böyle söylüyorsun?
Ne bileyim Didem Hanım.
Bunu sizin öğrettiğinizi söylüyor Tayfun.
Hayır, öyle olsa babamı da sevmiyor mesela çocuk. Annemi daha çok seviyor. Anneme söylerdi dedem annemi öldürdü diye. Onu da söyleyebilir ama hiç bizden bahsetmiyor. Beni çok sever mesela. Benden falan bahsetmiyor. Ben de sorduğumda aynı şeyleri anlatıyor. Bir yabancı gelse mesela, Rıdvan gelse sorsa aynısını anlatıyor.
Değil mi? Hepinize, Rıdvan'a da aynı şeyi anlatıyor.
Çok önemli.
Komşular gelse.
Bu çok önemli. Bir çocuğun aynı şeyleri hiç çelişki olmadan defalarca söylemesi çok önemli bir
Aynı.
Bir de şöyle bir şey var.
şey.
Biz annesine ne olduğunu sormadığımız zaman da lafa atlayıp annem öldü diyor. Mesela soruyor komşular. Mustafa işte senin kız nerelere gitti? Hani ses alabiliyor musunuz? Ya annem öldü, orayı konuşmayın diyor. Onu konuşmayın diyor.
Çünkü tembihlemişsin.
Annem öldü diyor.
Yok asla ya.
Öyle söylüyor çocuk.
Ben böyle bir şey yapmadım. Tembihlemedim de Didem Hanım ben.
Tembihlemişsin.
Tembihlemedim. Ben niye tembihleyeyim ya?
Evet, hani biz doldursak tamam. Doldurdun bir yere kadar doldurursun. Başkasına dedem bunları söylememi istedi der yani.
Yani çocuk böyle aynı şekilde herkese aynı şeyi anlatmaz.
Hatta diye bak böyle kaybolduğunda 3-4 sefer Denizli Emniyetine de gittik. Hatta orada da konuştular. Memurların mesela. Hani böyle konuşsun diye hatta memur arkadaşlar böyle hani yiyecek alıverdiler, şey alıverdiler. Bilmiyorum diyordu. Ha bak bu kadar hani 3-4 sefer ben
Ama burada izledin, çok net bir şekilde seni nasıl bıçakladığını anlatıyor. Elinde...
bilmiyorum işte Didem Hanım. Bilmiyorum. Bak o zaman neden anlatmamış?
Ha?
Hani o zaman neden anlatmamış?
Ya zaten bir buçuk ay boyunca kayıp büro bakmış.
Emniyete gittiğimizde.
Kayıp bürodaki arkadaş görüntü mörüntü yok diye sana vermiş gazı. Zaten o da birçok insanla beraber oluyor. Boş ver arama demiş. Zaten olmuyor. Ya bir polisin yapmayacağı şey yapmış senin iddiana göre. Senden biliyorum ben. Nereden bileceğim? Onun özgüveniyle konuşuyorsun sen şu anda burada. Bak o kayıp bürodaki arkadaşın hatası bizi nerelere sürüklüyor yani.
Bana hani uzaklaştırmam vardı, uğraşma dedi.
Şimdi Allah'tan cinayet büro aldı da çalışıyorlar canla başla.
Tamam.
Çocuğa bu soruyu sorduklarında yanında sen var mıydın?
Allah Allah ya.
Beni çetki atmadılar. Bir bayan arkadaş vardı, o alıp gittiydi. Ben diğer arkadaşlarım.
Nereden biliyorsun çocuğun ne söylediğini, sana niye söylüyorlar ki? Ben anlamadım yani.
Evet yani.
Bir polis memuru bunu niye sana söylesin ki?
Ama öyle olsa hani öyle çocuğum orada ifade verirken böyle böyle yaptıysa o zaman tutarlar beni.
Zaten o çocuk bilmiyorum kelimesini hiçbir zaman kullanmadı. Şu anda ne sorsan bilmiyorum diye cevap vermez yani. Git başka bir şey sor. Hani bilmediği bir konu hakkında bile yorum yapabiliyor yani.
Senin yanındayken de senden çekindiği için konuşmamış olabilir muhtemelen.
Benden hiç çekinmez ki oğlum ya. Ben bir oğlum dedim bir denesini, bir dediğini iki etmem ya.
Kuyuları, o sıcak su kuyusunu gösterdiğimizde panikledin.
Niye panikleyeyim Didem Hanım? Ben de gideyim bak, ben de.
Vallahi bak buraya gelen izleyicilerimiz herkes, hatta ihbar hattımız kilitlenmiş, telefon kilitlenmiş.
Bak. Tamam.
Ve şu anda herkes diyor ki Mithat'ın diyor özellikle diyor çok fazla paniklediğini görüyoruz diyor.
Tamam ben de gideyim. Ben de arayayım oraları bak.
Hani ben de yardımcı olayım.
Senin aramana gerek yok. Cinayet büro savcımızın talimatıyla inşallah arayacaklar yani.
Ya bilmiyorum ya
Ben de arayamam ki, ben de gazeteciyim. Nasıl gidip arayayım? Ben sadece iddiaları gündeme getiririm.
ben
Burada bir yayın planı falan yaparım yani. Onlar yapacaklar.
tamam.
Sen de yapamazsın.
Tamam Didem Hanım o zaman.
Ama orada 70 derecede tamamen eriyeceğini, yok olacağını zannediyorsan ve bulunamayacağını zannediyorsan mümkün değil yani.
Ben bilmiyorum 70 derece 60 derece olduğunu Didem Hanım.
Kemikler kalıyor.
Ben 70 derece 60 derece olduğunu bilmiyorum.
Yazık, günah ya. Çocuk niye böyle anlatıyor o zaman?
Ne bileyim Didem Hanım ben.
Senin evladın ya.
Ya benim evladım da bak ben 3 aydır konuşmuyorum yani yanıma gelmiyor diyorum ben.
Niye konuşmuyorsun kendi evladınla?
Yanıma gelmiyor.
Ben olsam evladım gider zorla alırım ya.
Ben çalışıyorum diye gitmedim.
Ya senin normalde yasal olarak bir polisle gitsen çocuğunu oradan alırsın sen.
Alabilirsin.
Ya
Niye gitmiyorsun polisle, almıyorsun çocuğun evladını dededen?
annem bile yanında şey oldu, annem bile pek ilgilenemiyor diye. Hani annem bile yanında kalmıyor. Kayınvalidemin yanına kaç gidiyor bak. Ne zaman getirsem kaç gidiyor. Ne yapayım ben?
Kayınvalidenden niye çekiniyorsun? Niye onların yanına gidip görmüyorsun?
Nasıl?
Sen o gece kimi aradın?
Nasıl?
O gece kimi aradın sen?
O gece kimi aradım? O gece kimseyi aramadım ben ya.
Aradın.
Kimi aramışım Didem Hanım?
Söyleyeceğim, açıklayacağım ama şimdi değil.
Tamam açıklayın ya.
Niye açıklayayım ya?
Ben sana
Şimdi her şeyin bir zamanı var. Her şeyin bir zamanı var. Bekle, sabırlı ol.
6 ay burada mı kalacağım ben Didem Hanım?
Ya bilmiyorum.
Ya gideceksem nereye gideceksem oraya gideyim. 6 ay ben burada mı bekleyeceğim? Neyse o olsun ya.
Sen o gece birini aramışsın.
Aramadım Didem Hanım.
Çocuğu bana göstermiyorlar diyor. O yüzden alamıyorum diyor.
Alakası yok. Hiç annemi de aramamış ki yani annemi arasa ya kaynana ben babalıktan çekiniyorum, korkuyorum hani çocuğumu annemgile bırakıverin deseler bırakırlardı yani.
Çocuğu bak ben 2 sefer falan gidecektim. Hatta babalım alkol alıyormuş.
Bilmiyorum hiç.
O yüzden gitmedim. Yine gitsem biliyorum zaten tantana çıkacağını.
Ya çıksın yani senin babama da gücün yetebilir.
Resmi olarak çocuğun velayeti
Senin
Çocuğun
sende.
çocuk senin zaten.
velayeti zaten aynı benden.
İstediğin zaman
Evet.
Çünkü sen çocuğu çok da fazla umursamamışsın.
alabilirsin.
Neden biliyor musun? Çünkü Mine boşanma dilekçesinde seninle ilgili, çocuğa yaptıklarınla ilgili öyle şeyler söylüyor ki. Sen çocuğu sevmemişsin yani. Sevsen sen çocuğu gider oradan alırsın.
Ya çocuğu sevmeyip de bu zamana kadar kim besledi o zaman Didem Hanım bunu Allah aşkına ya.
Çünkü zaten annesi hiç ayrılmıyormuş ki yanından zaten. Şimdi çok yaşa Buse. Hayatta olmadığı için şu anda ayrı çocuğundan yani. Hayatta olsa gelip çocuğunu alacak. Tamam.